Selamünaleyküm arkadaşlar. Nerediniz? Vallahi biz yollardayız. Sizden sormalı. Kaliforniya'dayız. Aham da burada Kaliforniya'nın çölleri. Dağlık çöl. Başka bir bok yok. Bu taraflarında pek bir bok bitmiyor da. Bitki olarak, yiyecek olarak bir şey yok da. Diğer taraflarda, okyanus tarafta var. Aşağı güney taraflarda hurma falan var. Bu kuru hurma. Öyle. Az önce arkadaşlar canlı bağlanmıştım. İzleyenleriniz olmuştur. Buradan Fatih abi, 112 acil Fatih Sağlam abi. Özür dilerim, mesajını geç gördüm. Korna meselesi demiştin. Kornayı da sonra gördüm mesajı. Şimdi basarım ama önümde araba var, yanlış anlar. Ben sana müsait bir zamanda mutlaka kornaya basacağım. Şöyle. Şimdi burada Amerika'da biraz cins insanlar var. Kornaya basarım, yanlış anlar, bir şey var zanneder. Küfür yemeyelim durduk yerde. Hakkını helal et. Sonra geç gördüm. Onu aklıma geldi, bir özür dileyim dedim. Yoldayız, Kaliforniya'dayız dediğim gibi. Burası 40 nolu otoban. 40 nolu otoban bizim Nevşehir'in deyimiyle. Eyaletler arası 40. Interstate 40 diye geçer. Yani interstate demek eyaletler arası demek. Bu aşağı yukarı bir 90 kilometre yolumuz var. Bu otobanda bitiyor. 15 nolu otobana çıkıyoruz. O ne be, lastik mi yardı, yolda mı vardı? Her neyse. 15 nolu otobana çıkıyoruz, Los Angeles istikameti. Bu otoban yani aşağı yukarı Amerika'nın bir ucundan başlar, diğer bir ucuna kadar devam eder. <coughs> Böyle birkaç tane otoban var. Yani 4-5 tane falan hatırladığım kadarıyla böyle güneyden doğudan batıya Amerika'yı boydan boya gezer.
Gidiyor bağım. Buradan da Almanya'ya, Almanya'daki, Avrupa'daki gurbetçilerimize selam olsun. Ali Can abiye, Serdar abiye. Gurbette ise Ümit abiye selam olsun. Gurbette değil memlekette ise yine selam olsun. Erdal abiye. Erdal abiyle tartışma fırsatı bulmuştum. Ali Can abiyle Serdar abinin bir Nevşehir'de toplantısında nasip oldu, görüştük. Onlara da Allah yardım etsin. Kolay değil. Biz de aynı şeyleri yaşıyoruz. Allah kazasız belasız evlerine dönmeyi, ailelerine dönmeyi nasip etsin. Öyle arkadaşlar. Fazla anlatacak bir şey de yok ki. Her taraf çöl. Ama burada da ot var, ağaç var, kaya var, taş var, su tüneli var. Karşıda kayalıklar var, tepelikler var. Bol bol araba var. Burada arkadaşlar Kaliforniya'da ağır vasıtalara ve arkasında römork çeken taksilere, pick-up'lara, taksilere fark etmiyor. Arkasında herhangi bir römork varsa ve tırlar, ağır vasıtalar, 3 dingil ve üzeri. Burada hız sınırı 55 mile, yani 88 kilometre. Hadi 90 kilometre diyelim. Kaba hesap. Ama ben şu an 97-98'de gidiyorum. Trafiğe uyum sağlamak lazım. Şimdi diyecekler abi hız sınırını geçiyorum bir şey olmaz mı? Vallahi bana varana kadar önümde 50 tane, 100 tane, 1000 tane araba var. Bana gelene kadar onları çevirsin arkadaş. Herkes aynı hızda gidiyor. Ben trafiğe uyuyorum. Şimdi ben ağır gittim, onlar hızlı gitti mi bu sefer de problem oluyor. Yani adam sollamaya çıkacak, çıkamıyor. Sol taraftan arabalar geliyor. Ağırlamak zorunda kalıyor. Sırtında yükü. Geri gaz vereyim, araba hızını yükselteyim falan, bir sürü sıkıntı. En iyisi herkes belli bir sabit hızda giderse sıkıntı olmuyor.
Normal şartlarda böyle bir iki eyalet var. Kaliforniya var, Oregon var. Ondan sonra Washington eyaletinin bazı yerlerinde böyle. Dediğim gibi Oregon eyaleti var. Var, birkaç eyalet var böyle. Doğuda da var. Bura batı. Amerika'nın batısı, Amerika'nın doğusunda da var böyle yerler. Ağır vasıtalara düşük hız veriyor. Onun haricinde birçok eyalette şehir merkezlerinde hariç oralarda yazar. 55 yazar. Yani 88 tırlara. Diğer arabalar 60, 65, 70 öyle yazar. Oralarda yine tırlara düşük. Onun haricinde bu eyaletler arası otobanlarda falan tek hız sınırı tabelası vardır. Taksi de tır da onu takip eder. Mesela Wyoming eyaleti var. Utah eyaleti var. Buralarda 80 mil verir. Mile, mil saatte. Bu da kilometre hesabı 128-130 kilometre yapar. Eğer araban basabiliyorsa 130'a basabilirsin tır olarak. Yani araban basıyorsa derken açıksa. Bizim araba bizim Kanada'daki bulunduğumuz eyaletin kanunları gereği 105'te kapatmak zorunda. Onun için fazla 105'in üzerine geçemiyorum. Tek geçtiğim yerler rampa aşağı bulur da araba sallarsam o zaman 120-130. Hatta az önce canlı videoda dikkat etmedim. Hafif de rampaydı. 140'a dayamışım, farkında değilim. Sorun değil yani. Ya bildiğimiz yollar öyle kötü bir şey olacak bir yer değil yani. Onun için sıkıntı yok. Biraz da müzik açayım, müzik dinleyelim. Bu kadar. Amerikalı diyeceksin, aptal diyeceksin, daha ne diyeceksin? Yani çölün ortasında iki tane koca karı sanki yerde o kadar şeyin içinde, toprağın içinde parasını kaybetmiş, altın kaybetmiş de onu arıyor gibi. Kafaları yerde, yavaş yavaş yerde bir şey arıyorlar. Araları 20-30 metre ikisinin. Ne kaybettiğinizde neyi arıyorsunuz anlamadım yani şu çölde. Samanlıkta iğne arama gibi bir şey. Ki yani ne kaybedebilirsin ki neyi arıyorsun? Ot çöp arıyor desem çöl. Yani otun çöpün de yeri değil. Bazen bu Amerikalılara akıl sır ermiyor ama ne yapacaksın işte.
Türkiye'deki insanlarımız buradakileri görse bazılarını güler misin ağlar mısın hesaba. Adından gelişmiş devlet. Milleti dangalan ileri gideni de neyse. Çok şükür ki Türk'üz, Türk vatandaşıyız. Türkiye topraklarında doğduk. Bizim bunlar gibi 300 yıllık bir geçmişimiz değil, 1000 yıllara dayanan bir geçmişimiz var. İnşallah o geçmişteki yaşadığımız güzel tarihi tekrar yaşarız. Allah inşallah tekrar nasip eder ki böyle dangalaklarla dünyada adam görür. Bizim Türkiye'de bu izine gittiğimde de gördüm. Her zaman görüyorum. Bizim Türkiye'deki olan o ahde vefa dünyanın hiçbir yerinde yok. O insanlık dünyanın hiçbir yerinde yok. Yurt dışında, dışarıda yaşayan onu iyi bilir. İnsanlık nerede var iyi bilir. Türkiye'ye gittiği zaman onu iyi görür ve bilir. Burada yok. Ne insanlık var, ne kültür var. Arkadaşlar adamlar yalnız yalnız. Tamam mı? O kadar yalnızlar ki ne evlat gelir sorar, ne akraba eş dost ilişkileri var. Hiçbir şey yok. Bunlar da yalnızlıktan yanlarına bir iki kedi köpek alırlar. Tırın içinde bile iki tane köpek, iki tane kediyle gezenleri gördük. İki kişi, karı koca tıra gidiyor. Bir de iki tane kedi, iki tane köpekleri var. Bu arabanın içinde düşünün. Adamların evladı da şeysi, hayvanı. Akrabası da o hayvan, her şeyi o hayvan. Çünkü insanlık yok ki. Onlar da hayvanla yaşaya yaşaya hayvan gibi oluyor. Köpek gibiler. Ha, içinde iyisi yok mu? Var. Ama genellikle böyleler. Anlatacak şey çok da boş ver. Ya ben bile artık burada niye yaşadığımı ben bile bu sorunun cevabını veremeyecek duruma geldim yani. Ya çocuk yaşta geldim, ailemle geldim. Benim bir seçeneğim yoktu. Kendim isteyerek koştura koştura gelmedim ama dönmek elimde mi? Elimde. Döneceğim mi? Döneceğim. Nasip ne zamana Allah bilir ama döneceğim. Uzun bir zaman sürmez. Vatanımın her şeysi bambaşka.
Allah buralarda ölmeyi nasip etmesin. Şu topraklara gömülmeyi nasip etmesin. Vatanımda öleyim, vatanımın toprağına gömsünler, hepsinden iyidir. Hayat nasıl olsa bir şekilde öyle veya böyle geçiyor. Neyse arkadaşlar, biraz çok fazla tantana ettim. Kafanızı şişirdim herhalde, kusura bakmayın. Biraz da müzik açayım, müzikle devam ederiz. Herkese selamlar, saygılar. Herkese mutlu, huzurlu, güzel günler diliyorum. Herkesin Allah yar ve yardımcısı olsun.
Takdir böyleymiş gayrı bozulmaz. Kara sevda kalem ile yazılmaz. Bir sır imiş çözemiyorum çözülmez. Bahtı karayım, gönül yarayım, gittin ellere nasıl arayım vay. Bahtı karayım, gönül yarayım, gittin ellere nasıl arayım vay. Nere gidem bu karalı yazıyla, ağlarım ben bağrımdaki sızıyla. Başım dertte o zalimin kızıyla. Bahtı karayım, gönül yarayım, gittin ellere nasıl arayım vay. Bahtı karayım, gönül yarayım, gittin ellere nasıl arayım vay.
Hor görülmek ne zor gelir insana. Çok özledim, bakmadın ardın sıra. Sevmeseydim katlanır mıydım sana? Bahtı karayım, gön yarayım, gittin ellere nasıl arayım? Vay. Bahtı karayım, gönül yarayım, gittin ellere nasıl arayım? Bahtı karayım, gönül yarayım, gittin ellere nasıl arayım?
Gene efkarlandı gönlüm, sen düştün aklıma. Sağ iken bilemedim, varamadım farkına. Sağ iken bilemedim, varamadım farkına. Ne zaman dara düşsem sen gelirdin yardıma. Ah babam sağ olsaydı, köşelerde otursaydım. Ah babam sağ olsaydım, köşelerde otursaydım. Bir karlı dağ gibi başımızda bulunsaydım. Bir karlı dağ gibi başımızda bulunsaydın.
Günden güne çoğalıyor, çekilmiyor derin acım. Hayat belimizi büktü, gönlümce yaşatamadım. Hayat belimizi büktü, gönlümce yaşatamadım. Yokluğunu çok aradım, nasihatına muhtacım. Ah babam sağ olsaydı, köşelerde otursaydım. Ah babam sağ olsaydı, köşelerde otursaydım. Bir karlı dağ gibi başımızda bulunsaydım. Bir karlı dağ gibi başımızda bulunsaydım. Birkaç gün görmesem nerede diye şaşarım. Başıma bir iş gelse yüce dağları aşardım. Başıma bir iş gelse karlı dağları aşardım. Darılıp gücense de ellerden evvel koşardım. Ah babam sağ olsaydım, köşelerde otursaydım. Ah babam sağ olsaydı, köşelerde otursaydım. Bir karlı dağ gibi başımızda bulunsaydım. Bir karlı dağ gibi başımızda bulunsaydım.
Ümit veren sen, cefa çeken ben. Vefasızsın sen, insafsızsın sen, taş kalplisin sen zalim. Vefasızsın sen, insafsızsın sen, taş kalplisin sen zalim. Anlamıyorsun gönül derdinden çıkarıyorsun çabuk kalbimden, böyle gidersen seni sevemem zalim. Anlamıyorsun gönül derdinden çıkarıyorsun çabuk kalbimden, böyle gidersen seni sevemem zalim. Bilmem ki seni ben nasıl sevdim, güvendim Gönlümü verdim, vermez olaydım zalim. Güvendim sana, gönlümü verdim, vermez olaydım zalim. Anlamıyorsun gönül derdinden çıkarıyorsun çabuk kalbinden. Böyle gidersen seni sevemem zalim. Anlamıyorsun gönül derdinden çıkarıyorsun çabuk kalbinden. Böyle gidersen seni sevemem zalim. Anlamıyorsun gönül derdinden çıkarıyorsun çabuk kalbinden. Böyle gidersen.